Merhaba güzel insanlar. Sizlerin de bildiği gibi ben hikayeleri, türküleri çok seviyorum. Bugün sizlere hepinizin çok iyi bildiği bir türkünün hikayesini anlatacağım güzel insanlar. 1635 yılında Sultan 4. Murad'ın düzenlediği seferle Revan Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde kalır. Revan, o dönemlerdeki Revan bugünkü Ermenistan'ın başkenti Erivan'dan başka bir yer değildir güzel insanlar. Revan o dönemlerde ticaretin merkezidir. Bizden de kervanlar Revan'a gidip gelmektedir güzel insanlar. O dönemlerde Erzurumlu bir genç, bir rivayete göre adı Mehmet, bir rivayete göre adı Ali. Ama herkesin hemfikir olduğu bir konu var. O da evin reisi. Babası yok, annesiyle beraber yaşıyorlar. Küçük bir tarlaları var. Orayı ekiyorlar, biçiyorlar. Sonra oradan aldıkları ürünleri de kervanla götürüp Erivan'da satıyorlar güzel insanlar. Yalnız çocuğun şöyle bir huyu var. Her gittiği yerden annesine demet demet güller getiriyor. Annesi de bu gülleri kurutup saklıyor güzel insanlar. Tabii kervan demek hasret demek. Kervan demek tedirginlik demek güzel insanlar. Yine bir gün kervan zamanı geliyor ve çocuk revan oluyor. Revan'a doğru kervana gidiyor güzel insanlar. Anne tabii ki çocuğunu hasretle, özlemle, tedirginlikle yolluyor. Gitmek var, dönmek yok bazen güzel insanlar. Yol uzun, başına ne geleceği bilinmiyor. Hele ki o zamanlarda bir de veba salgını var ki çok daha kötüsü. İşte güzel insanlar, günlerden birinde yine kervana gider çocuk ve kervanda bir rivayete göre topladığı güllerle beraber o gülleri kokluya kokluya annesini ana ana öldüğü söylenir. Çocuğu uzakta bir ağacın dibine gömerler. Cenazesini bile getiremezler güzel insanlar. Kervanlar geldiğinde anne koşarak gider kervana, bakar ki oğlu orada yok. Öğrenir, sorar, gerçeği öğrendiğinde anne tabii yıkılır. Elinde kırmızı gülleri, dilinde bu türküyle yana yana oğlunu arar. Neydi o türkü güzel insanlar? Kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet. Gitti gelmez ol muhannet, şol revanda balam kaldı. Evet güzel insanlar, keşke sesim de güzel olsaydı da size bir kuple okuyabilseydim. Deneyim mi, ne dersiniz? Kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet.
Gördüğünüz gibi sesim güzel değil güzel insanlar. Siz benden türkü değil, hikayelerini dinleyin. Güzel insanlar, bilginin ağırlığı olmaz. Sevgi ve sağlıkla kalın. Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın.